Gine açıklarında Türk gemisine korsan saldırısı. Bir kişi öldürüldü, on beş kişi kaçırıldı. Batı Afrika ülkesi Gine açıklarında M V Mozart isimli bir Türk gemisi, silahlı korsanlar tarafından rehin alındı. İlk belirlemelere göre, mürettebattan bir kişi öldürüldü, on beş kişi kaçırıldı. Batı Afrika ülkesi Gine açıklarında, Sao Tome'nin yüz deniz mili kuzeybatısında M V Mozart isimli bir Türk gemisi, Nijeryalı korsanlar tarafından rehin alındı. Nijerya'nın Lagos kentinden Güney Afrika'nın Cape Town kentine gitmek üzere yola çıkan geminin on dokuz mürettebatı bulunduğu bildirildi. Bir kişi öldürüldü, on beş kişi kaçırıldı. İlk belirlemelere göre, Boden isimli Türk şirketine ait geminin mürettebatından on beş kişinin zorla götürüldüğü öğrenildi. Dördüncü Kaptan Furkan Yaren radar hariç tüm kabloların sokulduğunu ve korsanlar tarafından kendisine verilen rotada seyrettiklerini bildirdi. Yaren, ikinci mühendis Farman İsmailov'un ise öldürüldüğünü açıkladı. Nijeryalı korsanların pazarlık için haber beklediği de ulaşılan bilgiler arasında yer alıyor.
Bu tarz videolar için lütfen abone olmayı unutmayın.